Ontolojik statüm tüpçü. Toplumdaki statümüzü belirleyen, duruşumuzu şekillendiren şey hareket alanımızdaki hareket izimizdir. En çok hangi hareketi yapıyorsak toplumdaki statümüz odur. Neyi, hangi motivasyonla yaptığımızın bir önemi yok. Hareketin kendisi statünün kendisidir. Sorumlulukla yapabilirsin, zevkle yapabilirsin, istemeyerek yapabilirsin. Ya da gerçekten hiçbir şey yapmayabilirsin. Hareket etmeyebilirsin. İşte bu da hareketin izini oluşturur. Her gün savaşa gider gibi evden çıkan insanları düşün. Bir ceylanı avlamaya gider gibi çıkarlar oradan. Ve o insanları evde tutmanız mümkün değildir. Her gün dışarı çıkacak, ceylanı avlayacak, savaşacak ve eve dönecektir. Dışarıda olan bir şeyi kazanıp evin içine sokacak ve hayatın devamlılığını sağlayacaktır. Bu motivasyonla hareket eden birisi bir gün işini elinden alsanız bile dışarı çıkmaya devam edecektir. Çünkü onun sahnesi dışarısıdır. Aynı şekilde bir ev hanımı, hareket izi evin içinde olan insandır. Hane halkının ilerleyişinin konforunu sağlamak için evin sistemini kurar, yönetir. Dışarı çıkmıyor gibi görünür ama evin içindeki düzenin mimarıdır o. Evde her şey ondan sorulur. Ertesi güne devam edebilmenin düzenini o sağlar. Hatta evin içinde kendi işlerini bitirdikten sonra hareket ihtiyacı yeteri kadar sağlanmadıysa gider komşusunun perdesini takar, yemeğini karıştırır. Bir terziyi ele alalım. Terzi bir kumaşa elleriyle şekil verir. Diker, keser, biçer. Onun bedeninin ezberi kolaylığı budur. İmzası terzi olarak çıkar. Çünkü o terzi gibi hareket ediyordur. Ve bir itfaiyeciyi ele alalım. İtfaiyecinin temel hareket motivasyonu insanların yangın gibi krizlerde can güvenliğini sağlıyor olmaktır. Bu motivasyonla harekete geçer ve hareket izini oluşturur. Ve başlığımızdaki o meşhur tüpçüyü ele alalım. Tüpçü tüp ihtiyacı olan her yere araçla gider, teslim eder ya da bir şekilde onu ulaştırır, değil mi? Hizmet eder, karşılığını alır. Diyelim ki bu çok hırslı bir tüpçü olsun ve tüp işini büyütüp filo kursun. Hiç fark etmez. Hareket izi aynıdır. Ve şimdi tembelleri ele alalım. Koltuğun kenarını eskitir de eskitir. Yiyip içip yatar. Kararlı olduğu hareket izi budur ve toplumda tembel diye anılsa bile statüsünü bu hareket izi belirler.
Ve büyük şifacılar, doktorlar. Onların temel hareket izi bilgiyi alıp insana şifayı ulaştırmaktır. Doktorlukta hangi rütbeye evrilirse evrilsin bir şekilde insana sağlığı ulaştırmak onun temel hareket izidir. Borsaya merakı olan birisi borsacı hareketleri çizer. Verileri inceler, tüm haber akışından haberdar olur. Analiz eder, tahminde bulunur. Bir gazeteciyi ele alalım. Her şeyi bilgi ve haber olarak görür. Araştırıp ortaya çıkarmak onun hareket izidir. Yani hareketi fiziksel olduğu kadar zihinseldir de. Hatta zihinsel alanda o kadar gelişmiştir ki köşeleri olmayan, sınırları olmayan bir alanda büyük hareketler çizer. Bugün bizim toplumdaki statülerimizi belirleyen tek şey içimizdeki hareket ihtiyacının şeklidir. Elimiz neye kolayca uzanıyorsa biz oyuzdur. Hangi işin hareket izini bırakıyorsak statümüz odur. Peki senin kainattaki hareket izin ne? Senin imzan nasıl çıkıyor? Yorumlarda benimle buluş.